Merhaba hocam, benim ismim Ali Tuna Conar. Uygulama sunumunun kullanım kılavuzu bölümünü anlatacağız. Kullanım kılavuzunda bizi ilk olarak kullanıcı girişi ekranı karşılıyor. Kullanıcı girişi ekranında kullanıcı login formuna kullanıcı adını ve parolasını girdiğinde, eğer doğru girerse giriş yaptıktan sonra ana sayfa formuna yönlendiriliyor. Otomasyonu kullanan herhangi bir kullanıcı parolasını unuttuğu zaman login formundan şifremi unuttum butonuna tıkladığında karşısına şifremi unuttum formu geliyor. Bu formda kullanıcı kullanıcı adını ve güvenlik yanıtını yazdığı zaman ekrana parolası gösteriliyor. Ana sayfa ekranında dört adet panelimiz mevcut. Bunlar kritik seviye, kategori ürün, fihrist ve bugün yapılacaklar olarak. Kritik seviyede herhangi bir ürün stok sayısı otuzdan aşağıya düştüğünde buradaki listede karşımıza çıkıyor oluyor. Fihristte müşteri isimleri, soy isimleri ve telefon numaraları tutuluyor. Kategori üründe hangi kategoriden kaç adet ürün olduğu tutuluyor. Bugün yapılacaklar listesinde notların panelinden eklenen başlık ve içerikler, kullanıcı hangi günde otomasyona girerse kaydettiği tarih sayesinde o gün karşısına çıkıyor oluyor.
Notlarım sekmesinde kullanıcının kendine bıraktığı notların görüntülendiği ekran bulunmaktadır. Bu notlar sırasıyla başlık, tarih, içerik kısımlarını barındırmaktadır. Yeni bir not eklemek istendiğinde ekranın sağ tarafından gereken yerler doldurulup kaydet butonuyla yeni bir not eklenebilmektedir. Yeni not ekleme ekranındayken en alttaki temizle butonuyla not eklemesi iptal edilebilir ve form temizlenebilir. Mevcut notu değiştirmek ya da silmek istendiğinde ise sol taraftan notun üzerinden tıklanıp sağ taraftaki ilgili butonlara basılması gerekmektedir.
Ürünler sekmesi. Ürünler sekmesinde kategori listesi butonu ile teknik serviste bulunan ürünlerin kategorileri listelenmektedir. Kategorilerde değişiklik yapılmak istendiği durumda ilgili kategoriye tıklayıp sağ kısımdaki sil ve güncelle butonlarıyla silme ve güncelleme işlemi yapılmaktadır. Listele butonu ise silme, güncelleme ve ekleme yapıldıktan sonra ekranın güncel halini bizim önümüze sunmaktadır. Kaydet butonu ve yeni kategori butonu ile yeni kategori eklenebilmektedir.
Kullanıcı ürünler panelinden ürün listesine geldiği zaman sol tarafta ürün bilgileri onu karşılıyor. Sağ tarafta ise ürünler hakkında işlemleri gerçekleştirebiliyor.
Bunlar kaydetme, silme, güncelleme, listeleme ve temizleme olarak beş başlıktan oluşuyor. Kullanıcı arama yapmak istediğinde yukarıdaki ad, marka, kategori herhangi başlığın üzerine tıkladığında filtreleme seçeneği mevcut. Oraya aramak istediği kelimeyi yazdığında karşısına aradığı isim, marka veya kategori çıkabiliyor. Kullanıcı ürünler sekmesinden yeni ürün ekleme butonuna tıkladığında karşısına böyle bir ekranımız çıkıyor. Bu ekranda ürün adı, marka, kategori listesi, alış fiyatı, satış fiyatı ve stoğunu belirlediğinde kaydet dediği zaman ürün ürünler listesine kaydolmuş oluyor. Kullanıcı ürünler sekmesinden ürün istatistikleri formuna tıkladığında karşısına böyle bir ekran geliyor. Bu ekranda bazı istatistikler veriler mevcut. Bunların tamamı veri tabanından çekiliyor. Toplam ürün sayısı, toplam kategori sayısı, stok sayısı, kritik seviyeden bugün getirilen arızalı ürün sayısına kadar birçok veriyi burada tutmuş oluyoruz. Kullanıcı ürünler sekmesinden marka istatistiklerine geldiği zaman sol tarafta onu bir liste karşılıyor. Bu listede marka ve hangi markadan toplamda kaç adet ürün olduğunu görebiliyor. Sağ tarafta dört adet görsel var. Bu burada istatistikler verileri tutuyoruz. Ürün sayısı, marka sayısı, en fazla ürün olan marka ve en yüksek fiyatlı marka olarak. Aşağıda bir chart kontrolümüz mevcut. Yani burada bir grafiğimiz var. Hangi markadan yüzdesel olarak verileri görmüş oluyoruz. Sağ taraftaki sütunda kategorileri listeledik. Burada herhangi bir sütunun üzerine geldiği zaman hangi kategoriden kaç adet olduğunu görebiliyor. Kullanıcı ürünler sekmesinden arıza listesine geldiği zaman sol tarafta onu kayıt edilmiş arıza listeleri karşılıyor. Burada müşteri ismi, personel, geliş tarihi, çıkış tarihi, seri numarası ve detay bulunuyor. Sağ tarafta altı adet istatistikler verimiz mevcut. Bunlar arızalı ürün sayısından iptal edilen işlemlere kadar. Sağ altta, sağ alttaki grafiğimizde detaylarla ilgili grafiğimiz mevcut. Kullanıcı detaya hangi değeri girdiyse buradaki veriler yüzdelik olarak karşımıza çıkıyor. Kullanıcı ürünler sekmesinden arızalı ürün kaydı veya arızalı ürün kaydı açıklama panellerine tıkladığı zaman karşısına bu ekranlar geliyor. Sol taraftaki ekranda arızalı ürün kaydımızı tutuyoruz. Sağ tarafta bunlara ait açıklamaları tutuluyoruz. Kayıt ve güncelleme işlemlerimiz değerleri girdikten sonra gerçekleşiyor.
Kullanıcı ürünler sekmesinden arızalı ürün açıklama listesine geldiği zaman arızalı ürün açıklama formunda kaydedilen verileri burada listelenmiş bir şekilde görebiliyor.
Ürün satışı. Ürün satışı sekmesinde satış listesi bulunmaktadır. Bu listede ürünün adı, müşterinin adı, satışı yapan personel, satış tarihi, satış adedi ve ürünün satış fiyatı listelenmektedir. Yeni ürün satış butonu gerçekleştirilen ürünün satışını, ürünün adı, ürün müşteri bilgisi, satış yapan personel bilgisi, tarihi, adedi ve fiyatı belirterek kayıt altına almaya yardımcı olan kutucuğu açarak açacak ve gerekli durumlarda satılan ürünü stoktan düşecektir.
İstatistikler kısmında ürün istatistikleri butonu ile ürün, kategori, stok durumları geniş özet olarak miktarlar ve isimleriyle birlikte görüntülenmektedir. Bu sekme otoservisin kısa vadeli özetini içermektedir. Marka istatistikleri butonu ile teknik servisin markalara göre ürün sayısı görüntülenmektedir. Teknik serviste hangi markanın kaç adet ürünü olduğu, pasta dilim grafiksel olarak hangi kategoride kaç adet ürün olduğunu mum grafiksel olarak görüntülemektedir.
Arızalı araç kaydı sekmesinde ise sol tarafta arızalı araçların I D'leri, plakaları, müşterilerin isimleri, soy isimleri, personellerin isimleri, soy isimleri, giriş tarihleri, çıkış tarihleri, ön fiyatları, net fiyatları ve arızaların detayları gözüküyor. Sağ tarafta ise e, yeni arızalı araç işlemleri yapabiliyoruz. Yeni arızalı araç kaydedebiliyoruz. E, şu an arızalı olan aracı değiştirebiliyoruz, güncelleyebiliyoruz. Ve e, herhangi bir arızalı araç işlemi bittiğinde bu arızalı aracı da silebiliyoruz.
Cariler. Cari listesi sekmesinde teknik servis müşterilerinin listelendiği ekranı görüntülenmektedir. Bilgileri özetle şematik olarak görüntülemek ile birlikte bu kayıtlar ad, soyad, e-posta, telefon numarası, adres içermektedir. Ekranın sağ tarafındaki formdan güncelleme ve silme işlemleri yapılabilmektedir. Yeni cari butonu ile ad, soyad, telefon numarası, adres, banka numarası, bağlı bulunan vergi dairesi, vergi numarası, müşteri statüsü ve adres bilgilerini girdikten sonra kaydet butonuna basarak yeni cari oluşturulabilir. Cari il istatistiği butonu ile teknik servis müşterilerinin illere göre dağılımı tablosal ve pasta dilim şematik olarak görüntülenmektedir.
Personel sekmesinde ilk olarak personel listesi bulunmakta. Personel listesi butonuna tıkladığımız zaman bize tablo olarak listelemekte. Bu tabloda ad, soyad, departman, e-posta, telefon numarası bilgilerini içermektedir. Ekranın sağ tarafında formdan güncelleme ve silme işlemleri yapılabilmektedir. Kaydet butonu ile ad, soyad, departman, e-posta ve telefon numaraları bilgilerini girdikten sonra kaydet butonuna basarak yeni personel oluşturulabilir. Personel listesi. İşlem yapabilmek için öncelikle panelimizi temizlememiz gerekiyor. Temizle dediğimiz zaman yukarıdaki bilgiler kaldırılıyor. Kaydetme işlemi yapacaksak bu bilgileri kaldırdıktan sonra bilgilerimizi giriyoruz ve kaydet butonuna basıyoruz. Bastıktan sonra listelediğimiz zaman sol kısımda tablomuza yeni eklediğimiz personel gelmiş oluyor. Hatalı bir şey yapmışsak oradan, yani soldaki tablodan personelimizi seçip güncelle diyebiliyoruz. Listele dediğimiz zaman tekrardan güncellenmiş hali geliyor. Aynı şekilde soldaki tablodan seçip sil dediğimiz zaman da personelimizi kaldırmış oluyoruz. Personel sekmesinden departman listesine tıklandığı zaman departmanların listelendiği tablo görüntülenmektedir. Bunu bir sonraki slaytımızda anlatacağız. Yeni departman ile sağdaki panelimizi açabilmekteyiz. Buradan da kaydet işlemini yapabilmekteyiz. Departman listesi bölümünde ilk olarak istatistiklerimiz var. Toplam departman sayısını, toplam personel sayısını, en fazla çalışanı olan departmanı, en az çalışanı olan departmanı görüntüleyebilmekteyiz. Hemen altında listemiz yer almakta. Bu listeyi temizle yaparak yeni bir departman ekleyebiliriz. Eklediğimiz departmanları ya da eski departmanları silebiliriz. Herhangi bir tabloda departmana tıklayarak güncelleme işlemi yapabiliriz. Bunların hepsini görüntülemek için de listeleyi kullanabiliriz.